Bugün sizlerle birlikte bu rekoru kıracağız. Rekor altı on bir. Hemen başlıyoruz. Yukarıda zaten şeyi görüyorsunuz. Hop. altı iki kırdık. Tekrar deneyeceğiz.
Yine kırdı.
Tekrar deneyelim.
beşten az olması lazım bizim için.
Hop. beş. beş veya üstü. İyi. beş seksen. Bekle.
Ee, odaklamıyor bu arada düzgün.
Kapatmadın değil mi? Bakayım.
Ha, şu an odaklıyor. Biraz yakın tutayım.
Heh, tamam. Şu an odaklıyor arkadaşlar.
Tam tekrar de.
Hop. beş yetmiş. Tekrar deneyelim. beş yetmiş altı istiyorum. beş seksen üç olmadı.
Bizim bizimki zaten beş yetmiş altı idi.
beş yetmiş ve altı. altı on beş üç olmadı. beş yetmiş altı olacak mesela.
Arkadaşlar Emre'yi göstereyim mi?
Hayır. Neyse biz rekoru kırdık. Mete kapatabilirsin.